Maalesef eskiden üzgünüm bu sen değil benim hatam demek kadar basit değildi. Gelin zamanında geriye gidelim ve bir evliliği sonlandırmanın orta çağ yoluna dövüş ile boşanmaya bakalım. Orta Çağ deliliğine hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aziz Augustin'in kırılamaz evlilik ideali Orta Çağ'ı domine etti. Geç Orta Çağ dönemine gelindiğinde evlilik yeminleri ölüm bizi ayırana kadar ifadesini içeriyordu ve yapılan taahhüdün ciddiyetini vurguluyordu. Avrupa'da kilise insanların hayatlarının her bölümünü etkiliyordu ve boşanmanın onaylanmaması bir Hristiyan icadıydı. Boşanma eski Yahudi ve Roma hukukunda, ayrıca erken Cermen hukukunda kabul edildi. Evliliğin kalıcı bir birlik olarak fikrini sürdürmek için Orta Çağ Kilisesi'nin bir süre alması gerekti. Erken Orta Çağlarda zina gibi birkaç sebep üzerine boşanma ve yeniden evlenmeye izin verildi. Aslında karşılıklı rızayla boşanma yedinci ve sekizinci yüzyıllar boyunca Kuzey Avrupa'nın çoğunda oldukça yaygındı. Bir adam eşinin onu terk etmesinden beş yıl sonra piskoposun rızasıyla yeniden evlenebilirdi. Bir kadın zina yapınca kocası yeniden evlenebilirken koca zina yapınca karısı evlenemezdi. Ancak bir kadın kocasının işlediği bir suç nedeniyle köle olmuşsa yeniden evlenmeye izin verilirdi. Ancak bu sadece ilk evliliği ise. Anladın mı? Eşi düşman tarafından esir alınan veya kaçırılan hem erkekler hem de kadınlar da yeniden evlenebilirdi. Orta ve sonraki dönemde boşanmanın iki formu vardı. Ya ayrılık bir çiftin yatak ve masa paylaşmasından kaçınabileceği ya da evliliğin başından beri geçerli olmadığı gerekçesiyle iptal. Ayrılıkta çift evli kalır ve diğer eş ölene dek tekrar evlenemez. Soylu ailelerde evliliklerin düzenlenmesi bir gelenekti. Genellikle bir gelinin erkekleri veya kardeşleri onu toprak veya zenginlik karşılığında takas ederdi. Nişan aşamasında iki taraf arasında bir anlaşmaya varıldığında çiftler aslında buluşabiliyordu. Bunu bir tür düğün töreni izledi. Gelin çeyiziyle birlikte teslim edildi ve büyük bir ziyafet düzenlendi. Ailelerin büyük statü ve zenginliği varsa içme, yeme ve kutlama günlerce sürebilir. on ikinci yüzyıla kadar evlilik kraliyet evliliği olmadıkça din adamları ne pazarlıklara ne de törene kendileri dahil olmadılar. Tüm Avrupa'da erken Orta Çağ boyunca yeni çift damadın babası tarafından bir yas hediyesi olarak bilinen bir hediye alırdı. Bu onların finanslarına katkıydı.
Daha sonra erkeklerin gelin fiyatı karşılığında değiştirilecek kızlarla eşleşmeler düzenlemesi yaygınlaştı. Geçmişte kızlar gelinin ailesinin zenginliğine bağlı olarak nakit, mülk veya önemsiz bir şey olan at karşılığında satılırdı. on birinci yüzyıla gelindiğinde gelin fiyatı çeyizle değiştirildi ve artık kızlarını nişanlarında hediye ile sunma sorumluluğunu gelinin ailesi üstlendi. Düşük ülkeler İngiltere ve Kuzey Fransa'da bu gelenek evlilik töreninin bir parçası olarak kilisenin kapısında sunulmaya başladı. Çift ne kadar fakir olursa pazarlıklar o kadar kısa sürerdi. Ancak görüşmeler bittiğinde ve nişan duyurulduğunda kutlamalar yapılabilirdi. bin yüz on dört yıl altı Ocak Almanya'nın Worms şehrinde on iki yaşındaki İngiltere İmparatoriçesi Matilda Kutsal Roma İmparatoru Henry beşinci ile evlendi. Nişanları dört yıl önce Hollanda'nın Utrecht kentinde ilan edilmişti. Sayılamayacak kadar çok düğün misafiri vardı. Ancak listeye beş dük, otuz piskopos ve beş başpiskopos dahildi. Soytarılar ve jonglörler eğlendirildi, çifte hediyeler sunuldu. on iki. Yüzyılın başlarında Kuzey Fransa'da Ardray'ın Arnold ikincisi Gertrude ile evlendi ve düğün partileri yemek, içki, oyunlar ve müzikle üç gün süren bir ziyafetten oluştu. Leon ve Castile Prensesi Urraca'nın Navarra Kralı Garcia Radmir dört ile evliliği evliliği on birinci yüzyılın ortalarında gerçekleşti. Bu görkemli bir olaydı. Gelinin askeri eskortu vardı. Erkekler at üzerinde turnuvalardan keyif alıyor, domuz ve boğa dövüşleri yapıyorlardı. Çift altın ve gümüş tabaklarla birlikte kraliyet zenginlikleriyle yüklü erkek ve dişi katırlardan oluşan pahalı hediyeler aldı. Elbette herkes prenses olamazdı. Orta Çağ Avrupa'sında köylülerin hayatı soylulardan çok daha zordu. Ancak aşk ve kur dünyasında efendilerinin izniyle aşk için evlenme şansına sahiptiler. Bu konuda daha şanslıydılar. Köylü kadınlar genellikle soylu olanlardan çok daha yaşlı bir yaşta evlenirdi. Erken yaşta aile için çalışmak üzere evde olmaları gerekiyordu ve mümkün olduğunca uzun süre. on üçüncü yüzyılın başlarında İngiltere Edith Smith'te bir köle evlendiğinde Manor'un lorduna Merchet adı verilen bir para ödenirdi. Fransızların benzer bir vergisi vardı. Birçok kadın babalarından, kardeşlerinden veya gelecekteki kocalarından gelen fonlara güvenmek yerine bunu kendileri öderdi. Böyle bir ödeme için biriktirmek önemli ölçüde zaman alır. Bu da köylü kadınların soylu kızlardan daha geç evlendiğini açıklayabilir. Alt sınıflardaki çiftler festivallerde, pazarlarda veya aynı köyden uygun bir partner bularak tanışırdı. Evlilik öncesi cinsel ilişki durumunda sadece kadına uygulanan legavite adı verilen bir para cezası vardı. Erkeğe ise ceza verilmezdi. Tüm bu aşk ve romantizm kutlamalarına rağmen işler ara sıra bozulur ve bazen ayrılık ve boşanma kaçınılmaz olurdu.
Evli çiftler istekli olup olmadıklarına bakılmaksızın eşlerinin cinsel taleplerini kabul etmek zorundaydılar. Kilise hukuku evlilik içindeki cinselliğin zorunlu olduğunu belirtiyordu. Eşcinsel ilişkiye girmemek evliliği yasa dışı hale getirebilirdi. Hukuka göre hem erkekler hem de kadınlar cinsel ilişkiye giremeyen eşlerini suçlayarak evliliği bitirebilirlerdi. Genellikle kadın bir anne olma arzusunu ve kocasının bunu karşılayamamasını dile getirirdi. Boşanmanın zor olduğu durumlarda bir kadının evliliğini sonlandırmanın bir yolu kocasının yatak odasındaki görevlerini yerine getirmediğini iddia etmekti. Mahkeme aldatmayı dikkate alırdı ve kanıtsız iktidarsızlık iddiasını kabul etmezdi. Bir erkeğin cinsel yükümlülüklerini yerine getirebildiğini kanıtlamanın tek yolu birkaç hukuk uzmanı tarafından izlenirken ereksiyon olmaktı. Adamın genital organları, rengi, şekli ve sayısı için adamın organını kontrol edecek dürüst kadınlar tarafından fiziksel bir muayene yapıldı. Kadınlar da utançtan kurtulamadı. Evliliğe uygun olduklarını kanıtlamak için jinekolojik muayeneden geçmeleri gerekiyordu. Kızlık zarları hala oradaysa kadınların bu bedensel işlevi gerçekleştiremeyeceği yanlışlıkla düşünüldüğü için talep üzerine idrar yapmaları istenirdi. Eğer adam boşalamazsa veya kadın istendiğinde idrar yapamazsa yeminlerinden serbest bırakılabilirlerdi. Çiftler sevgi hayatlarının her bölümü hakkında cinsel pozisyonları bile olsa sorgulanırdı ve hatta bir adam iktidarsız olduğunu itiraf etse bile bunun tanıklar tarafından doğrulanması gerekecekti. Ortaçağ Avrupa'sında kilise yasaları geçerliydi ve zevk için cinsel ilişkiye girmek günahtı. Seks yapmak tamamen üreme hakkındaydı ve aşırı seks, uygunsuz teknikler kullanmak veya misyoner pozisyonunun dışında pozisyonlar kullanmak ahlaka aykırı olarak görülürdü. Bir duruşmada bir adamın karısını hamileliğe yol açmayacak bu tür şehvetli pozisyonlara zorladığı kanıtlanabilirse bu da boşanma sebebi olabilirdi. Bir hakimin daha fazla delil talep ettiği ve kongrenin duruşma istediği zamanlar olmuştur. Bu bir kocanın ve karısının birkaç gözlemci önünde cinsel ilişkiye girmeye çalışması gerektiği anlamına geliyordu. Ve şimdi yorumlar bölümünde Orta Çağ köylülerini sapkınca suçlamamanız için iyi bir zaman olabilir. Bu videoyu beğenip yorum yapmaktan çekinmeyin. York şehrinin kayıtlarında kocalarının iddia edilen üreme yeteneksizliği nedeniyle evliliklerini sonlandırmaya çalışan kadınların iki duruşması bulunmuştur. bin üç yüz altmış sekizde karısı Catherine'in bir iptal için mahkemeye gitmesinin ardından Nicholas Cantelupe saklandı. Catherine, Nicholas'ın uyurken cinsel organlarını hissetmeye çalıştığını ancak bu bölgenin bir adamın eli kadar düz olduğunu yemin etti. Bu yüzden fiziksel olarak incelenmek istemiyordu. İki yıl sonra üç dürüst kadın John Sanderson'ı incelemek üzere görevlendirildi ve onun da testislerinde bir tür deformasyon olduğunu buldular. İki evlilikte iptal oldu.
Tanrı'nın yargısı olarak bilinen dövüşle yargılama, yönetici sınıflar karar veremediğinde ya da vermek istemediğinde ilahi gücün tartışmayı çözmesine izin veriyordu. Eşit güç ve yetenekteki iki savaşçı bir ya teslim olana ya da ölene kadar birbirleriyle savaşırdı. Kazananı Tanrı'nın iradesi belirlerdi. Bu yüzden rakibin çok daha güçlü biri olması veya başka bir yolla yarışmanın sonucunu etkilemeye çalışmak tanrısal öfkeye neden olması gerekiyordu. Şampiyon kiralamak kurallara aykırı olsa da sıklıkla yapılırdı. Birçok durumda adaleti belirlemek için tekvando yolu kullanılmıştır. Geç Orta Çağ'da iki tür yargısal dövüş mevcuttu. Sivil ve ceza davalarında sivillerin kullandığı kanunun mücevheri ve şövalyelik mücevheri. Şövalyelik mücevheri Edward üçüncü döneminde başlasa da genellikle on dört yüzyıl sonlarında soylular arasında hainlik suçlamaları için kullanıldığında popülerlik kazandı. bin üç yüz altıda Fransa Kralı Philip Beşinci savaş bahsi törenlerine çıktı. Burada bir dövüşle yargılamanın gerçekleşebilmesi için karşılanması gereken dört şart belirtti. Öncelikle suçun işlenmiş olması şarttır. İkincisi, cinayet, tecavüz veya hıyanet gibi ölüm cezası gerektiren bir suç olmalı. Üçüncüsü, sanığın suçla yeterince şüpheli olması gerekmektedir. Ve dördüncüsü, diğer tüm yasal yollar zaten tükenmiş ve kalan tek mahkumiyet yöntemi kendi bedeniyle kanıtlamaktı. Orta Çağ hikayelerinde bedenin suçlanan kişiye karşı ifade verdiğine inanılırdı. İşte bu yüzden işkence kullanmanın haklı olduğu düşünülüyordu. Yargısal düello gizli gerçeği ortaya çıkarmak için başka bir yoldu. Bu, her bir savaşçının sadece kendisinin gerçeği söylediğine yemin ettiği bir yemin testi yoluydu. Biri yalan söylüyordu ama kim olduğu belli değildi. Orta çağlarda düello bu soruyu yanıtlamanın halka açık ve kesin bir yoluydu. Yüzyıl Savaşları sırasında bin üç yüz seksen altıda Fransa'da çok ünlü bir düello gerçekleşti. Fransız şövalyesi Jean de Carrouges, İskoçya'da cesur bir savaşçı olduğunu kanıtlamıştı. Ancak orada savaşırken önemli miktarda para kaybetmişti. Öte yandan İskoçya'da savaşmayan eski dostu Jacques Le Gris evinde daha zengin hale gelmişti. Ocak ayında Jean İskoçya seferi ücretini toplamak için Paris'e gitmişti. Yolda rakibi Legris ile karşılaşıp kızgın sözler ettiler. Jeanne'nin eşi Marguerite, kocası evde olmadığı için yalnızdı ve kayınvalidesi iş için Saint-Pierre-sur-Dive'a gitmişti. Hizmetlileri de yanına almıştı. Bu, bir ziyaretçi geldiğinde kapıyı Marguerite'nin açması gerektiği anlamına geliyordu.
Dışarıda olan ve onunla konuşması gereken bir borç hakkında konuşan adam Louvel'di. Marguerite dışarıda değildi ve onunla konuşmak zorundaydı. Marguerite rahat hissetmiyordu ve uygun olmadığını söyledi. Ancak Louvel ısrarla Legris'nin alıntı seni tutkuyla seviyor, senin için her şeyi yapacak ve seni görmeyi çok arzuluyor dedi. Bununla birlikte iki adam içeriye doğru yolunu açtı. Magritte'nin ilerlemelerine ve para teklifine direnç gösterdiğini bulduktan sonra Legris ona tecavüz etti, Louvel onu aşağıda tuttu. Daha sonra Legris, Magritte ve ailesine ne olduğunu kimseye anlatırsa ölümle tehdit etti. Dönüşünde Jean eşini sessiz ve içine kapanık buldu. Ona saldırı hakkında bilgi verdi. Öfkelenen Jean, Legris'e karşı hukuki işlemlere başladı. Ancak hiçbir tanık yoktu. Aynı zamanda Legris'nin hamisi olan Kont Pierre davayı reddetti ve Magritte'nin saldırıyı ya hayal ettiğini ya da rüyasında gördüğünü belirtti. Bu nedenle Jean cesur bir karar alarak kraldan adli bir düello istedi. Jean, kral, Legris ve büyük bir kalabalığın önünde Paris'teki Palais de Justice'da eldivenini fırlattı. Ancak Adalet Mahkemesi davayı bir suç davası olarak ele almayı kararlaştırdı. Bu konu bütün yaz Paris'te gündemdeydi. Bu noktada Margaret açıkça hamileydi. Ancak çocuğun soyu konusunda hiçbir sorun yoktu. Çünkü ne yazık ki Ortaçağ doktorları bir bebeğin tecavüz sonucu gebe kalmasının imkansız olduğunu ilan etmişlerdi. Adam Louvel ve Margaret'in hizmetçisi sıradan insanlar oldukları gerekçesiyle sorguya çekildi ve işkence edildi. Legris, Jean'ın karısını yanlış bir suçlama yapmaya zorladığını iddia etti. Legris, iddia edilen saldırının olduğu sırada arkadaşı Jean Belleteuse ile yirmi beş mil uzakta olduğunu söyledi. Ancak Legris için durum kötü görünüyordu çünkü ona mazeret sağlayan adam o hafta Paris'te kendisi de tecavüzden tutuklandı. Bir karara varamayan parlamento, Jacques Legris ve Jean de Carrouges Arthur'un ölümüne dövüşeceğini hükmetti. Jean düelloda ölürse karısı Margaret aldatması nedeniyle kazığa bağlanıp yakılacaktı. Aylarca hazırlıktan sonra binlerce seyirci yirmi dokuz Aralık bin üç yüz seksen altıda Saint-Martin-des-Champs Manastırı'nın arenasına geldi. Kral geldi ve öğle vakti düello başladı. Jean ve Legris zırhlı olarak atların üzerinde dururken kalabalık çılgına dönmüştü. Her biri mızrak, balta, kılıç ve hançer taşıyordu. Kral erkeklerin eşitliği için Legris'i şövalye ilan etti. İki adam Tanrı'ya, Meryem Ana'ya ve Aziz George'a yemin ettikten sonra Jean karısını öpüp döneceğine söz verdi.
Kimsenin yaralanmadığı bir mızrak çatışmasının ardından atlarından indiler. Jean ıslak zeminde kaydı ve Legris onu bacağından bıçakladı. Ancak Jean kendini toparlayabildi ve Legris'e atıldı, onu yere çiviledi. Yüz koruyucusunu parçaladıktan sonra Jean hançerini rakibinin boynuna sapladı ve onu öldürdü. Ardından karısının yanına gidip alkışlar eşliğinde onu kucakladı. Jean, büyük zenginlikler ve kraliyet hanesinde bir yer ile ödüllendirildi. Legris'in cesedi ise törensiz bir şekilde Paris'e geri taşındı ve Montfaucon'daki darağacında sergilendi. Olay üzerine halk arasında çok fazla yaygara ve histeri oluştuğu için parlamento bunun Fransa'daki bir mahkeme tarafından izin verilen son yargısal düello olacağına karar verdi. Orta Çağ boyunca bir kadın bir suçla suçlanırsa kararın bağımsız olarak belirlenmesini talep edebilir ve savaşla yargılanmayı kullanabilirdi. Kendisi için savaşan bir şampiyon seçebilirdi. Eğer bir kadın kendisi için savaşıyorsa bu rakibin kendi kocası olmasından dolayıydı. Belki de genellikle şampiyonu olarak seçeceği kişi eğer isterse eşine karşı silah kullanacak olan mevcut kadındı. bin dört yüz altmış yedide Alman Hans Taukofer bir eskrim kılavuzu yazdı. Hançerler, kalkanlar, mızraklar ve diğer silahlar kullanarak kılıç dövüşü için genel ve ileri teknikleri anlatır. Bir silahı nasıl tutacağınızı, nasıl duracağınızı, nasıl saldıracağınızı ve nasıl karşı saldırı yapacağınızı tavsiye eder. Ayrıca prosedürü açıklamak için detaylı çizimler ve altyazılar kullanarak bir erkek ve bir kadın arasındaki savaşı anlatan tüm bir bölüm ayırır. Alman kanunlarına göre düellolarda erkeğin silah seçmesine adil bir dövüş için izin verilmezdi. Beline kadar üç ayak genişliğinde bir deliğe konuldu. Üç tahta sopayla silahlandırıldı. Savaş silahlarına aşina olmadığı varsayılan eşi, bir parça bez içinde sarılı üç taşla donatıldı. Her taş bir ile beş pound arasında ağırlıktaydı. İşleri daha da dengelemek için kocanın da bir eli arkadan bağlandı. Adam çukurun sınırlarını aşamasa da adam deliğin kenarına ya eliyle ya da kolunuyla dokunduysa bir kulübünü terk etmek zorundaydı. Hepsini kaybettikten sonra silahsız devam ederdi. Eğer kadın bir kulübü hakemlere bırakırken ona sapanıyla vurmaya çalışırsa o zaman bir taşını terk etmek zorunda kalırdı. Kitap yarışmanın iki farklı versiyonunu gösteriyor. Birinde karı galip gelir, adamı bir kafa kilidiyle tutarken gösterir. Diğerinde adam karısını deliğe kendisiyle birlikte sürükleyerek kazanır. Giymeniz gereken kıyafet türü üzerine bile talimatlar var. Bu da bir tür sıkı oturan kapüşonlu tulumu ve üzengi bacakları gösteriyor. Kaçınılması gereken yaygın hatalar ve bir tutuştan kurtulma teknikleri üzerine.
Düello genellikle ölümle sonuçlanmasa da ne yazık ki yenilgi taraflardan biri için hayatın kaybı anlamına gelirdi. Adam kasaba meydanında onurla idam edilirdi ve kadın canlı canlı gömülürdü. Gerçekten Orta Çağ'a ait. Bu neşeli notla videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Eğer bu kanalın içeriğini beğeniyorsanız lütfen abone olun çünkü her hafta video yüklüyoruz ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.